Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ile karşınızdayım. Bu videomda Yay burcuna niyetle para, iş, kariyer alanlarında potansiyel enerjiler nasılmış bunlara bakacağız. Bakalım Yay burçlarının Temmuz iki bin yirmi iki ayında para, iş, kariyer konularında alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler nelermiş? Hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Önemli olan bu açılımlarda belli bir farkındalığa ulaşmaktır. Özel açılım almak isteyenler Instagram Taroti Taroti sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Yurt içinden ve yurt dışından beni takip ederek videolarımı izleyen, kanalıma abone olan, beğeni atan, yorum yapan tüm güzel insanlara sevgi ve selamlarımla teşekkürlerimi iletiyorum. Hala abone olmadıysanız hemen şimdi abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen hatırlayın. Yakında aktif edeceğim YouTube'un kanalıma sunmuş olduğu katıl butonuyla beraber değişik seviyelerde ücretli üye olabileceğiniz, kanalımı destekleyebileceğiniz ayrıcalıklar hakkında da sizleri bilgilendireceğim. Son olarak eğer hala izlememiş iseniz burcunuzun Temmuz genel açılımlarını izleyerek yapmış olduğum kısa enerjisel şifa çalışmasından da faydalanabilirsiniz. Enerjisi yüksek, eğlenceli ve keyifli bir açılım olmasını diliyorum ve yay burçlarının Temmuz iki bin yirmi iki iş, para, kariyer alanlarında şu an bu videoya denk gelip bu kolektifi yaratan kişilerin alanından bu alana akan enerjileri okuyalım. İş, para, kariyer konularında yay burçlarını hangi gündemler bekliyor? Uyarılar, mesajlar, önlemler nelermiş? Farkına varmamız, tedbir almamız gereken konular nelermiş? Onları görmeye çalışalım. Enerji kartlarımızdan da alalım. Bakalım hangi enerjiler aktif olacakmış. Evet. Seni alalım. Kartlarımızı seçtik.
En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Temmuz iki bin yirmi iki Yay burçları iş, para, kariyer alanlarında neler oluyor? Nasıl gündemler yaratılıyor? Bakalım bakalım. Hadi yay burçları, şahanesiniz. Şahanesiniz. Çok güzel bir form. Bundan daha iyi nasıl olur? Bakalım şöyle bir rezone olalım kartlarımıza. Yay burçları, burada enerji çok fazla dağılmamış. Çok güçlü, kuvvetli enerjiler var. Para alanı ile ilgili çok güçlendiğiniz bir aydasınız. Bir kere para onlusu kartıyla yaşayacağınız maddi manevi zenginlik hem e, sizi toplum içinde sözü geçen, e, sayılır sevilir bir konuma taşırken hem de aile hayatınızda e, mutluluğunuzun katlanarak çoğalacağı bir e, seviyede olacaksınız. Para onlusu kartı, para açılımında para onlusu kartının hemen ardından para prensi kartıyla beraber bugüne kadar beklediğiniz, hayalini kurduğunuz, uğraştığınız, emek sarf ettiğiniz, mücadele ettiğiniz, para kazanmayla ilgili, ticari başarı elde etmeyle ilgili, karlı yatırımlarla ilgili dilediğiniz ne varsa tüm bunların, bu kazançları somut olarak elinize alacağınız, bu paraları elinize alacağınız bir sürecin içinde olacaksınız. Burada da aynı şekilde elinize almış durumdasınız. Bu alandaki ferahlama ve yükseliş aile hayatınızda, evlilik hayatınızda, partnerinizle olan, çocuklarınızla olan tüm alanları yükseltecek ve tüm alanlarda bir hafifleme, ferahlama ve yükseliş enerjisini yayacaktır. Çok mutlu açıyorsunuz. Yani Temmuz'un ilk on beş günü parayla ilgili çok hareketli bir gündem olacak. Paranın size aktığı bir süreç olacak. Temmuz'un on beşinden önceki süreç, ilk iki haftası özellikle bundan önceki yatırımlarınızın, çabalarınızın karşılığını alacağınız bir süreç olacak. Hiç işi olmayan, bir iş arayışı içinde olan bazı yay burçları da tam da hayallerindeki gibi, tam da diledikleri gibi, diledikleri şartlara, kendi vasıflarına da uyan işi Temmuz ayının ilk on günü içerisinde o işe kabul edildiğinin haberini alabilir. Böyle bir fırsat belki bir atamadır, belki çok istedikleri bir özel şirkettir veya kendileri bir iş kurmak istiyordur. Bununla ilgili ilk on günde mutlaka haber alacak ve bu mutluluğu yaşayacak yay burçları var. Ve ayın ortasında yay burçlarının bir kısmı Çok severek, çok isteyerek hayallerini kurdukları bir işe başlangıç için adım atıyorlar. Bu daha öncesinde hayali kurulmuş ve önden bir çalışması yapılmış, ancak henüz aktif edilememiş bir işken Temmuz ayının ortalarından sonra bu işe adım atmayla ilgili yine somut olarak bakın ellerinizin arasında adım atmayla ilgili çok net gerçekliğinize yansıyacak olaylar olacak ve on beşinden sonra hayalini kurup bir türlü adım atamadığınız o iş her neyse, severek yapacağınız iş her neyse o işe adım atma şansı size verilecek. Bunun dışında bir diğer enerji yine yay burçlarının içinde aslında buradaki enerji sanki bir ellili yaşlar, kırk beş ellinin üzerinde olgun bir enerji var. Onlar parayla ilgili tanımlarını, bakış açılarını, bir iş, bir meslek, bir kariyerle ilgili olan tanımlarını zaten halletmişler. Onun ötesine geçmiş olan yay burçları kendi varoluşlarını ve bu evrene, bu dünyaya ne katabilecekleriyle ilgili çalışmalar yapan bazı yay burçları var. Artık onlar dünyalık bu para kazanma meseleleri, borçlar, harçlar ya da o alandan sıçrayış yaşamışlar. Yani o alan artık onlar için halledilmiş, çözülmüş bir alan. Daha üst seviyelerde var olabilmek için çabalayan, belki spiritüel eğitimler alan ve düşünce gücüyle, duygu gücüyle, titreşimleriyle zaten para veya diğer istediği her şey, başarı, e, aşk, e, aile, sağlık her neyse diledikleri her konuyu titreşim gücüyle yaratabilecek forma gelmiş, bunun eğitimlerini alan veya bu süreçte olan yay burçları da var. Yine yay burçlarının içinde geçmişten tohumlarını ektikleri, tek başına yol aldıkları, yani belki yanlarında kimseyi bulamadılar, belki hiç destek alınamadılar, yalnız başlarına yolculuk ettiler, inandılar ama o inandıkları işle ilgili ay sonunda çok yüksek kazançları elde edeceklerine şahit olacaklar ve bu yay burçlarının e, o kazandıkları paradan ziyade o kazandıkları başarı, yani inanarak devam eder, ettikleri o yol, azmettikleri o yolda kazandıkları başarı adeta onların başını döndürecek çok büyük bir haz ve mutluluk alacaklar. Yay burçlarının genelinde seviye seviye bir kimi çok daha büyük olaylar yaşarken kimileri şu an ihtiyacı olan olayları yaşıyor olabilir, olacak da olabilir Temmuz ayında.
Ama her birinde burada çok kuvvetli bir enerji var çünkü her birinde pozitif bir enerji var. İş konularında, kariyer konularında, para konularında çok fazla seçenekleri olacak, çok fazla hakları olacak. Ee, sonsuz sınırsız kaynaktan e, adeta öyle anlar yaşayacaklar ki dilediklerinin diledikleri anda gerçeklik kazandığını görecekler. Girmek istedikleri işler, başarmak istedikleri projeler, kazanmak istedikleri paralar adeta bu ay yay burçlarına e, akıyor olacak. Elbette ki bu videoya denk gelen kolektifin genelini etkileyen bir enerji bu. Düşük frekansta enerji varsa bile buraya yansımamış, onlara da enerjilerini yükselterek, titreşimlerini yükselterek burada açığa çıkan potansiyelleri alıp kabul etmelerini tavsiye ediyorum ki hayatlarında Temmuz ayı içerisinde bu gerçekliği yaratabilsinler. Bakalım enerji kartlarımız da bizi destekleyecek mi? Başkalaşım kartı geldi. Yay burçlarında zaten bir yükseliş formu olduğunu söylemiştim. Temmuz genel açılımında burada da söyledim. Ee, burada da yine spiritüel çalışmalarla yapıp hala daha varoluşunun daha ileri seviyelerini keşfetmeye çalışan yay burçları var. Başkalaşım kartıyla beraber bu daha kolay olacak. Yani değişim dönüşüm çalışmaları yaparak e, bu süreci daha da kolaylaştırabilecek e, yaylar var. Zaten birçoğu da başkalaştığı için eski enerjiyi, eski kimliklerini, eski tanımlarını geçmişte bırakıp başkalaştıkları için bu potansiyeli şu an yaratmış durumda olan yay burçları da var. Bakalım enerji kartımız beşinci çakra, baş melek Gabriel. Eğer iletişimle ilgili iş yapanlar varsa, hitap eden, topluluğa hitap eden işlerde çalışanlar, müşteri temsilcileri, eğitimciler, öğretmenler, danışmanlar, bir konuda rehberlik eden kişiler, yani boğaz çakralarını kullanan kişiler bu sıralarda yoğun çalışmış ve boğaz çakralarını ihmal etmiş olabilirler, yormuş olabilirler. Bu alanda bir temizlik çalışması yapılması çok faydalı olacaktır. Ayrıca belki de bir mesajı da şu olabilir: boğaz çakranızı temizlediğinizde bu potansiyellere ve buradaki enerji, yaratılan enerjisel potansiyele daha hızlı bir şekilde ulaşmanız mümkün olacaktır sevgili yay burçları. Boğaz çakranızla ilgili bir arınma ve çalışma, dinlendirme çalışması yapmanız, temizlik çalışması yapmanız sürece son derece katkı sağlayacaktır.
Yay burçları için Temmuz iki bin yirmi iki iş, para ve e, kariyerle ilgili genel enerjiler bu şekildeydi. Kolektif bir açılımda uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Burada açığa çıkan muhteşem potansiyeller, enerjiler var. Hepsi çok güzel, hiç negatif bir kart yok. Anında bunların hepsinin hayatlarınızda gerçeklik kazanmasını niyet ediyorum. Ve videomun burada sonuna gelmiş bulunmaktayım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olabilmek için zil tuşunu açık konuma getirmenizi rica ederim. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.